Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte deste seçmeli bir şekilde yalnızlar için hayatıma girecek olan kişi kim, kaderimdeki kişi kim, hangi burça sahip, neler yaşayacağız, bunlara bakacağız. Ben destelerimi sizinle birlikte hazırlamak istiyorum. Bu arada bu videoyu 3. kez çekiyorum arkadaşlar. Hep bir aksilik yaşadım bugün. İlk çektiğimde tripodumdan telefon düştü. İkinci çektiğimde uçak moduna almayı unutmuşum telefonumu. Telefonum çaldı. Üçüncü kez çekeceğim. Bakalım şimdi. Ben destelerimi yine sizlerle birlikte hazırlamak istiyorum. Siz odaklanarak seçiminizi yapabilirsiniz. Bu arada yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Çok mutlu ediyorsunuz beni. Özel açılımlar için Sweet Witch Tarot adresinden, Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Bunlar kolektif açılımlardır. Evet. Şimdilik umarım bu sefer de bir aksilikle karşılaşmayız. Bakalım bir de enerji durumu çekelim. Aşk mesajı çekelim. Bir de melek kartlarından çekelim. Evet, destelerimi hazırladım. Şimdi ilk desteme mor kalbimi koyuyorum. İkinci desteme mor kelebeğimi koyuyorum. Siz iyice odaklanın arkadaşlar. Ben 5 saniye kadar bekliyorum. Evet, odaklandıysanız mor kalbimle ilk destemi başlatıyorum. Başlıyorum. Bakalım hayatınıza girecek olan kişi kim? Nasıl biri?
Fazladan gelmiş. Pekala. Şimdi öncelikle bir enerji durumuna bakmak istiyorum. Üçüncü çakra baş melek Şamuel çıktı. Üçüncü çakra bize tutkulardan bahseder. Sakral çakra, göbek çakrasıdır ve tutkulardan bahseder. Cinsellikten bahseder. Karşınızdaki kişinin tutkuları çok yoğun biri olacak arkadaşlar. Şimdi kartlarımı açıyorum. Burada da hemen hemen her gruptan çıktı. Şimdi değnek altılısı bize başarıdan bahseder, bir zaferden bahseder. Uzun zamandır beklediği bir konuda bir zafere ulaşacağından bahseder. Ve değnek ası gelmiş yanında ve bununla birlikte hayatında yeni bir sayfa yapacak, yeni bir sayfa açacak bu insan. Çünkü bu zamana kadar yaptığı her şey bir yıkıma uğramış. Yani bir yıkım sürecinden geçiyor olabilir şu anda. Depresif bir dönemde olabilir. Bu insanla tanışmış olma durumunuz var mı? Evet var. Eğer özellikle Aşıklar kartı bize İkizler Burcu'nun kartıdır ve Haziran ayını anlatır. Mayıs sonu Haziran başı veya Haziran gibi tanışmış bir insan olabilir bu insan. Tanışmış olabilirsiniz. Fakat burada bir yıkım sürecinden geçtiğini kartlar bize çok net bir şekilde söyledi. Yani şu anda bu zamana kadar yaptığı başarıların bir yıkıma uğradığını kartlar çok net bir şekilde söyledi ve yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Arkadaşlar dediğim gibi bu insan sizi tanıyor. Belki daha önceden tanıştınız. Belki başka bir Haziran. Yani illa bu sene olmasına gerek yok. Ve sizi imparatoriçesi olarak görüyor. Şimdi burada erkek izleyicilerim varsa imparator enerjisini de alabilirsiniz. Biliyorsunuz ki tarot kişileri tamam burada gösterir ama enerji biliyorsunuz ki cinsiyet tanımaz arkadaşlar. Burada sizi çok bolluk bereketlik içerisinde, kendi ayaklarının üstünde duran bir insan olarak görüyor. Ve size hayran bu insan. Çok çekici buluyor sizi. Kendisi şu anda bir takım şeyleri elinde tutmaya çalışıyor. Zaten belli yıkımlardan geçmiş bu insan ki hali hazırda hala bir yıkım içerisinde. Elindekileri tutmaya çalışıyor. Özellikle maddiyatla ilgili konularda bu aralar bazı sıkıntıları mevcut ve bu yüzden diğer elinde olanları kaybetmek istemediği için şu anda onlarla ilgili bir mücadele içerisinde. Ve bu insan şu anda size veya çevreye karşı çok ketum enerjilerde olduğunu görüyorum. Yani hiçbir şekilde duygularını, düşüncelerini belli etmiyor. Belki bir eylemde bulunmuyor, eylemsizdir şu anda. Sizin de açıkçası kafanızı çok karıştırıyor bu tarz davranması. Çünkü Bu sizin eski sevgiliniz de olabilir bu arada. Çünkü bir aşk durumu yaşanmış zaten burada hali hazırda. Ama bu insan sizin kaderinizdeki kişi mi? Evet, kaderinizdeki kişi arkadaşlar. Zaten aşıklar kartı ikiz ruh ve ruh eşini de anlatabilir. Ve dediğim gibi şu anda çok eylemsiz. Hiçbir şey belli etmiyor. Ketum enerjilerde. Burada bir anne etkisi olabilir. Üçüncü kişi etkisi de olabilir. Yani senaryonuza göre alabilirsiniz. Ya bu insanın araya bir fitne, fesatlık, bir takım dedikodular olmuş olabilir. Veya işte arkadaşlarının dolduruşlarına çok gelmiş olabilir sizinle alakalı. Ve bu yüzden zaten burada bir yıkımı yaşattığını, yani bu sürecin bir ayrılıkla sonlandığını zaten burada görüyorum ben. Ama bu insan size somut bir şekilde adım atmak istiyor arkadaşlar. Şimdi para şövalyesi bize somut adımlardan bahseder. Elle tutulur, gözle görülür. İşte nedir bu? İlla nişan evlilik olarak almanıza gerek yok. Yine kendi senaryonuza göre alın siz. Burada ciddi bir adım atacağını görüyorum. İşte ilişkinizi ciddi bir şekilde yaşamak isteyeceğini söyleyebilir. Yani arkası boş bir şekilde gelmeyecek. Arkası dolu bir şekilde gelecek gerçekten. Ve bununla ilgili şu anda gelecek planları yaptığı bir dönemde. Evet, bir kararsızlığı var belki şu anda hayatıyla ilgili yaşadığı durumdan ötürü. Ama bu kararsızlıktan çıkıp artık gelecek planlarını sizinle birlikte yapmak istiyor. Ki hali hazırda bu insanın şu anda duyguları çok yoğun. Kupa Kralı bize duygusallıktan bahseder. Duyguların artık çok fazla yoğunlaştığından bahseder. Ve kupa su grubudur. Akrep, yengeç, balık burcu olabilir bu insan. İkizler burcu olabilir. Veya boğa, oğlak ve başak burcu olabilir. Toprak grubu olabilir. Burada bu şekilde enerjiler alıyorum ama dediğim gibi bu insanla yarım kalmış bir hikayeniz var ve bunun tamamlanacağını düşünüyorum ben. Bakalım aşk mesajı ne diyor? Ay inanmıyorum. <laughs> Evlilik kartı çıktı. İlişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Olumlama, evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamına katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum. Dediğim gibi illa evlilik olarak düşünmeyin. Yani tamamen senaryonuza göre almalısınız. Ama ciddi bir şekilde geleceğini ben bu insanı düşünüyorum. Zaten bununla ilgili şu anda planlar yapıyor. Bakalım melek mesajı ne diyor? Düşünce dokuzlusu. Kendine çok fazla yüklenmeyi bırak ve düşüncelerini olumluya çevir. Endişelenmen için sebep yok. En kötüsüne odaklanmak yardımcı olmaz. Bil ki kaynak bir çözüm sunacaktır. Yaşamındaki bir zorlukla ilgili geceleri uykusuzluk ve anksiyete deneyimliyorsan problemi meleklerine devret. Arkadaşlar bu insanın zaten şu anda ben depresyonda olduğunu, zaten zor bir dönemden geçtiğini ve zaten sürekli olumsuzu düşündüğünü burada görmüştüm.
Bu insan şu anda meleklerin dediği gibi gece uykusuzluk problemleri çekiyor olabilir. Gerçekten her şeyin sürekli kötüsünü çekiyor olabilir. Şimdi enerji öyle bir şeydir ki neyi çekerseniz o olur. Siz sürekli kötü... Ben bugün yine <laughs> konuşamıyorum. Blokajı var. Sürekli kötüyü çektiğiniz zaman hayat size madem bunu istiyorsun o zaman tamam bunları yaşa der yani. Ama olumluyu çektiğiniz zaman gerçekten hayat da size olumlu seçeneklerini sunmaya başlar. Evet, ilk destem bu şekilde. İlk aldım, kabul ettim. İnşallah en güzel şekilde bütün hayrına olsun. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyelim. Şimdi ikinci destemle devam edeceğim. Şöyle kaldırayım. Evet, mor kelebeği seçenler. Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Bakalım sizde neler var. Hemen şöyle kartları alalım. İki desteye de 11 tane kart gelmiş. Pekala. Böyle olması gerekiyormuş. Arkadaşlar bu insan şu anda arafta. Şimdi kartlara bakacağım. Ama bu insan bir kararsızlık aşamasında. Ne yöne gideceğini bilmiyor. Yönünü bulamadığı bir dönemden geçiyor. Enerji anlamında bu şekilde çıktı. Çok enteresan bir senaryo söyleyeceğim şimdi size. İki destede de geçmişten gelen partnerleriniz yoğun bir şekilde çıktı. Şimdi anlattığım zaman senaryoyu anlayacaksınız. Bir kere bu insan sizi gerçekten çok çekici buluyor. Çok kendi ayaklarınızın üzerinde durduğunuzu düşünüyor. Ve o şu anda bu kadar güçlü değil. Belki bu konuda sizi kıskanıyor bile olabilir. Para dokuzlusu bize gerçekten kendi ayaklarının üzerinde duran, kendi güçlülüğüyle etrafında böyle hayran gözlere sahip olan insanı anlatır. Burada kadın çıkması hiç önemli değil. Erkekseniz de erkek olarak gerçekten sizi çok özgüvenli, çok böyle her istediğinize sahip bir insan olarak görüyor olabilir. Burada para prensi çıktı. Size bir adımla gelmek istiyor ama o kadar acemice bunu düşünüyor ki yani daha ne yapacağını bilemediği bir dönemden geçiyor. Şimdi biraz sonra senaryonun hepsini anlattığım zaman zaten anlayacaksınız. Biraz üçüncü kişi etkisi görüyorum burada.
Çok küçük bir adım atmak istiyor. Ama bu hani böyle hadi tekrardan bu ilişkiyi başlatalımdan ziyade işte ne haber, ne yapıyorsun, nasılsın, nasıl gidiyor? Yani böyle bir nabız yoklamak gibi düşünebilirsiniz bunu. Çünkü bu insanın egosu çok yüksek. Ego çatışması yaşıyor kendi içinde. Yani diyor ki tamam ben belki her şeyi berbat ettim. Hayatıma üçüncü kişileri de aldım belki. Ama benim ona gidecek yüzüm yok. Ya da gittiğim zaman beni reddedecek, bu da egoma zarar verecek. Bunu düşündüğü bir süreçte. Ve ben burada Ermiş kartı bize içsel içine dönmüşlüğü anlatır. Artık bir takım şeylerin farkına vardığı, iç sesine daha fazla kulak verdiği ve gerçekten bilgelik kazandığı bir dönemde olduğunu görüyorum. Ki kaldı ki zaten kılıç dörtlüsü şu anda dinlenme, yenilenme döneminde olduğunu, yattığı yerden bir takım şeylerin artık yoluna girmesini istediğini ve bununla ilgili şifalanma dönemine girdiğini anlatır. Güç kazanmaya çalışıyor. Güç kazanıp sizin karşınıza öyle çıkmak istiyor bu insan. Ve şu anda bir içsel muhakemede olduğunu düşünüyorum. Bunu şöyle de algılayabilirsiniz. Atıyorum karşı taraf evlidir. Gerçekten bir boşanma süreci vardır. Yani gerçek bir mahkeme olarak da algılayabilirsiniz. Çünkü burada zaten üçüncü kişi etkisi gördüm bu kartta. Geleceğim buraya. Veya gerçekten artık bir karar vermek adına bir muhakeme yapıyordur içsel anlamda. Ve sizin bu insanla zaten kadersel bir bağınız var. Yani evet, bu insan sizin kaderinizdeki kişi. Bir ruh eşi bağlantısı olabilir. İkiz alev bağlantısı olabilir. Yani kadersel bir şeyin içindesiniz. Tüm bu yaşanılanların aslında belli bir sınav olduğunu ve bunu yaşamanın gerektiğini kart bize söylüyor. Zaten diyor kadersel bir süreçtesiniz. Şu anda böyle oluyor çünkü böyle olması gerekiyor dediği bir dönemde. Burada belki size karşı kendini savunmaya almış olabilir. Çevresine karşı kendini savunmaya almış bir durumda olabilir ex partneriniz. Çünkü ex partner diyeceğim, zaten burada bir hikaye mevcut. O yüzden yeni biri diyemiyorum bu desteğe de. Elindekileri korumaya çalıştığı bir dönemde olabilir. Bir takım korkuları vardır. O korkularından ziyade kendini kendi kabuğuna çekmiş olabilir. Şimdi kılıç üçlüsünün şu anlamı vardır. Birinci anlamı üç kişilik durumu anlatır. Yani üçüncü kişileri de anlatır bu kart. İşte siz evlisinizdir veya karşı taraf evlidir veya sizin ilişkiniz vardır, karşı tarafın ilişkisi vardır vesaire. Yani burada bir üçüncü kişi etkisi olmuş olabilir. Veya kılıç üçlüsü kalbe saplanan kılıçlar olduğu için kalp kırıklığını da anlatabilir. İlla bir evlilik, illa bir ilişki olmak zorunda değil burada. Lütfen senaryonuza göre alın.
Kalp kırıklığı. Bu kılıç üçlüsü sizin kalbinizi kırmıştır. Fakat sizin kalbinizi kırarken kendi kalbi de kırılmıştır. Böyle bir durumdan da bahsediyor olabilir. Ve ben şu anda bir haberleşme isteği içerisinde olduğunu düşünüyorum. Değnek sekizlisi bize aniden gelişen olaylar, aniden bir haberleşme sürecine gireceğinizi anlatıyor. Bu insan, yani şöyle özet olarak baktığım zaman bu insan şu anda kendini toparlamaya çalışıyor ve kendini, yani güçlendiği zaman sizinle haberleşmek istiyor. Kartlar bu şekilde çıktı. Zaten size bir haber gönderecek veya siz ondan bir haber alacaksınız. Arkadaşlarını da devreye sokabilir, ortak tanıdıklarınızı devreye sokabilir. Yani böyle bir durum söz konusu. Ama adım atsa bile bu insan direktmen tamam bak ben geldim, evet bu ilişkiye hazırım, bu zamana kadar bunları bunları yaşadık. Hadi gel tekrar başlayalım diyecek mi? Hayır. Öncelikle dediğim gibi sizin bir durumunuza bakacak. Bir nabız yoklama durumu var burada. Çok küçük bir adım. İşte nasıl gidiyor, ne yapıyorsun vesaire. Bu şekilde bir adımla yaklaşacak bu insan. Pekala, bakalım aşk kartları ne diyor? Ona aşkını ifade et dedi. Kelimeler tılsımlıdır, söz duadır. Söylediklerimiz gerçek olur. Şimdi git ve onu sevdiğini söyle. Aşkın en güzel ifadesi bakışlar, sözler ve güzel bir çikolatalı kek olacak. Afrodizyaklı parfümünü sür ve onu kekle karşıla bu gece dedi. Kartın yalancısı. Kart bu şekilde dedi. Şimdi burada ona aşkını ifade etten ziyade bu ona gelmiş bir mesaj olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu zamana kadar belki de size ben burada hiç kupa görmedim. Yani duygularını belli eden bir insan görmedim burada. Tam tersine ketum hareketlerde bulunan bir insan gördüm. Sürekli kendini savunmaya almış bir insan gördüm. Ve artık size karşı duygularını ifade etmesi gerektiğini içsel olarak bildiği bir süreçten geçiyor. Ama şu anda dediğim gibi güçlenmesi lazım. Güç topluyor bunun için. Pekala, bakalım melek mesajı ne diyor? Duygu onlusu. Yaşam seni harika ve sevgi dolu bir aile ile kutsuyor. Şimdi senin için ufukta büyük mutluluk ve duygusal doyum gözüküyor. Sevdiklerinle olan ahengin sağlama alındı. Başkalarına affedicilik, anlayışlık ve iyilik sunduğunda koşulsuz sevgiyle ödüllendiriliyorsun. Ay, çok güzel geldi. Çok güzel bir mutluluk sizi bekliyor. Bu sıkıntılı süreçler bittikten sonra inşallah çok mutlu olacağınız bir dönem geliyor. Kadersel olarak iki destenin de bir birlikteliği var. Ve iki destede birbirine hikayesi var. Yani tanışıklığınız var iki destenin de. Ve tüm bunların yaşanması gerektiği için yaşandığını Böyle olması gerekiyor. Bu sınavları vermeniz gerekiyor. Bu şekilde çıktı. Aldım, kabul ettim ve inşallah öyle de oldu diyorum. Umarım bütün hayrına olur. Dediğim gibi senaryolar kolektif bir bakım olduğu için şey diye düşünmeyin, işte ben ikinci desteği seçtim demek hayatında üçüncü biri var. Hayır, öyle bir şey söylemiyorum. Kendi senaryonuza göre gerçekten bunu biliyorsanız, gerçekten bir üçüncü kişi dahil olduysa ilişkiye bu şekilde alabilirsiniz. Ama diğer türlü de mevcut durumda söz konusu olabilir. İşte kalp kırıklığı dediğim gibi. Güzel bir açılım oldu. İnşallah da gerçekten tüm kötü dönemler bitip artık mutluluğa kavuşacağınız bir döneme geçersiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Mutlu günler diliyorum sizlere.